Balıkesir ili, Sındırgı ilçesi, Kocasinan mahallesinde yer alan Ada yüz yirmi bir, parsel yirmi altı numaralı bin sekiz yüz yirmi metrekarelik tek tapulu arazimiz satışa sunulmuştur. Çay kenarına sıfır konumda bulunan bu arazi, mevcut yolu ile ulaşım kolaylığı sağlamaktadır. Balıkesir merkeze kırk iki kilometre, Sındırgı'ya ise on beş kilometre mesafede yer alan bu arazi, eşsiz bir yatırım fırsatı sunmaktadır. Emsallerine göre yüzde otuz daha uygun fiyatlı olan bu arazi, kendi elektriği ve suyu ile bağımsız bir yaşam alanı sunar. Bungalov veya ağaç ev yapımına uygun yapısıyla doğayla iç içe bir yaşam arayanlar için kaçırılmayacak bir fırsattır. Detaylı bilgi almak için hemen iletişime geçin.